Herkese merhaba. Bugün sizlere gebelikte Covid aşısından bahsedeceğim. Konuyu tam anlayabilmemiz için öncelikle gebelik ve Covid birinci bölüm, ikinci bölümde messenger R N A aşısı ne demek, üçüncü bölümde de aşının gebelikte bir zararı var mı bundan bahsedeceğim. Şimdi birincisi, gebelikte Covid enfeksiyonu geçirirsek ne olur, bizi neler bekliyor? Gebe bir kadının Covid enfeksiyonuna yakalanma ihtimali standart bir kadından fazla değil. Ancak gebelikte Covid enfeksiyonu geçirildiğinde daha ağır seyretme ihtimali yüksek. Peki neden daha yüksek? Şimdi gebelikte vücudumuz karnımızdaki bebeğe yeterince kan sağlayabilmek için bazı doğal değişikliklere gidiyor. Bunlardan birisi mesela her gebenin nabzı, nabzı normal gebe olmayan bir kadından daha hızlı atar kalbi. İkincisi diyafram yukarı doğru çıktığı için gebelerde biraz nefes almada vermede zorluk çekebilirler. Zaten solunum problemi yaşamaya meyillilerdir. Bunlardan dolayı gebe bir kadın Covid enfeksiyonu geçirdiğinde ağır seyretme ihtimali aynı yaş grubundaki gebe olmayan bir kadına göre daha yüksek. Ağır enfeksiyondan kastımız nedir? Hastaneye yatış oranları, hastaneye yatması durumunda solunum desteği alma ihtimali, yoğun bakıma kaldırılma, bu basit bir solunum desteğinden entübe olmaya kadar giden geniş bir aralığı ifade ediyor. Gebe bir kadında bunların olma ihtimali gebe olmayan bir kadından daha yüksek. Bir de buna ileri yaş, gebelikte şeker, tansiyon, diyabet, obezite gibi şeyler eşlik ederse risk daha da fazla artmakta. Peki gebelikte Covid enfeksiyonu geçirdik. Birincisi anne ile ilgili riskler var. Bunlardan bahsettim. Ağır bir enfeksiyon geçirebilir. İkincisi bebekle ilgili riskler var. Bebekle ilgili ne riskler var? Birincisi düşük ihtimalini artırıyor mu, artırmıyor mu? Bu çok fazla gelen bir soru. Şu anki yapılan çalışmalarda düşük ihtimalini artırdığına dair kesin bir kanıt yok. Ama dolaylı yoldan şöyle yapılan çalışma var. Covid ile ilgili değil de gebelikte İlk on iki hafta ateşli bir enfeksiyon geçirildiğinde, çünkü ateşin tek nedeni Covid değil ki, idrar yolu enfeksiyonuna bağlı olabilir, basit bir hani pnömo zatürreye bağlı olabilir, basit bir solunum yolu enfeksiyonuna bağlı olabilir, gribe bağlı olabilir, nezleye bağlı olabilir. Gebelikte ateş yükseldiğinde düşük ihtimal bir miktar artırdığı daha önceki eski çalışmalarda gösterilmiş. İkinci soru, eğer gebelikte Covid geçirirsek bebeğimizde bir anomali riski artıyor mu? Covid ile ilgili yapılmış çalışmalarda gebelikte Covid geçirildiğinde gebelikte bebek doğduktan sonra bebekte herhangi bir anomali riskinin arttığına dair kesin bir kanıt yok. Ama daha önce bahsettiğimin aynısı bunun için de geçerli. İlk on iki hafta ateşli bir hastalık geçirildiğinde bebekte yarık damak dudak, sırtında açıklık olması gibi risklerin arttığına dair çalışmalar var. O zaman özetlersek düşük riskini ve anomali riskini artırdığı kesin değil ama ateşe bağlı yine de bir miktar potansiyel riski var. Bunun dışında bebekte başka bir sıkıntı yaratır mı? Yaratabiliyor. Özellikle son yapılan çalışmalarda erken doğum riskini artırdığı, sezaryen riskini artırdığı, preeklemsi dediğimiz tansiyonun yükselip gebelik zehirlenmesiyle sonuçlanan hastalık riskini artırdığı ve anne karnında ölü doğum riskini artırdığına dair çok fazla çalışma çıkmaya başladı. Ondan dolayı gebelikte Covid enfeksiyonu geçirilmesinin bebek için de riskleri mevcut. Peki bebek bunlardan etkilenmedi ve Covid'li bir anneden doğdu. Hatta anne Covid'ken doğdu.
Bebekte bir sıkıntı olur mu? Çoğunlukla olmuyor. yüzde doksan beş bebek asemptomatik seyrediyor. Yani herhangi bir solunum desteğine ihtiyacı olmuyor. Kendi kendine birkaç gün içerisinde tedavisiz P C R testi negatifleşiyor. Ama yüzde beş ihtimalle bebekte de solunum sıkıntısı Covid'li olmayan bir anneyle doğanlarla kıyaslanıldığında yüzde beş ihtimalle gerçekten solunumla ilgili problem yaşama ihtimali, pnömoni yani zatürre yaşama ihtimali az da olsa artıyor. Peki gebelikte Covid olduk, ne yapalım? Şimdi gebelikte Covid olduğumuzda her ne kadar normal gebe olmayan kadınlara göre daha riskli olsak da çok büyük ihtimalle sizde de bir şey olmayacak. Semptomatik seyretmeyecek. Yani belki hafif bir ateşiniz çıkacak, biraz öksürüğünüz olacak. Eğer ciddi bir ateşiniz olmazsa, ciddi bir ateşten kastımız günde dört defa parasetamol içmemize rağmen otuz dokuzun üzerinde seyreden ateşe biz ciddi diyoruz. Bu birinci önemli unsur. Bu olursa hastaneye yatış öneriyoruz. İkincisi, eğer ciddi bir takipne dediğimiz zor nefes alma, sık sık nefes alma, solunum sıkıntısı olursa ya da oksijen satürasyon dediğimiz hani bu parmaktan da bakılabilen oksijen oranı doksan beşin altına inerse. Bu tarz ağır durumlarda hastaneye yatış öneriyoruz. Onun dışında evde normal düzenli takiplerle bunlarla ilgili bir sıkıntı olmadığı sürece evde geçirebiliriz. Peki ciddi bir enfeksiyon geçirmezsek eğer, yani bu söylediklerim olmazsa ne oldu? Mesela kas ağrısı oldu, hafif öksürük oldu, parasetamolle düşen ateşimiz oldu ya da hiç ateşimiz olmadı. Herhangi bir tedaviye ihtiyacımız var mı? Herhangi bir tedaviye ihtiyacımız yok. Normal ateş çıktıkça parasetamolümüzü kullanacağız. Bir de bağışıklık sistemimizi geliştirici, düzenli uyumak gibi, onun dışında sağlıklı beslenmek gibi bu tarz önerilere uymamız gerekiyor. Çok sorulan işte bağışıklık geliştirici, işte propolisti, C vitamini, bunlarla ilgili bilimsel bir çalışma yok. Bunların hiçbirisinin gebelikte önermiyoruz. Gebe olmayan hastalarda da bunun gösterilmiş bir net bir faydası zaten Covid'de yok. Şimdi kan sulandırıcı yine kullanalım. En çok sorulan soru bu. Eğer hastane yatışı olmadıysa, bu anlattığım şekilde Covid enfeksiyonunu hafif geçiriyorsak, eğer kan sulandırıcı yine daha önce başka bir nedenle hekiminiz başlamadıysa bu nedenle başlanılmasına kesinlikle gerek yok. Peki Covid enfeksiyonumuz ağır seyretti. Solunum sıkıntımız oldu. Oksijen satürasyonumuz, oksijen oranımız düştü. Ciddi bir solunum sıkıntımız var. Hastaneye yatırıldık. Akciğer filmi çekilebilir mi? Akciğer filmi ağır olmayan hastalara bile rutinde aslında önerilen yayınlar var. Akciğer filminin, yani düz grafinin radyasyon dozu çok düşük. Bebeğe bir zararı olma ihtimali yok. Ama doktor uygun görürse, gerçekten ciddi enfeksiyondan şüphelenirse akciğer tomografisi dahi kurşun yelekle çekilebilir. Ama akciğer grafisinin neredeyse ihmal edilecek bir doz, bebeğe bir zarar olmaz. Tomografi de gerekli durumlarda çekilmesi gerekir. Tomografinin radyasyon dozu çünkü yüksek. Hastaneye yattık. Hastanede bize ne tedavi uygulanacak? Şimdi normalde Covid ile ilgili verilen bazı ilaçlar var. Antiviral tedaviler var. Şu an Türkiye'de verilen antiviral, yani virüsün çoğalmasını engelleyecek tedavinin faydalı olduğuna dair net bir kanıt yok. Ben ondan dolayı gebelikte bu tedavi önermiyorum. Çünkü gebe olanda da olmayanda da Türkiye'de verilen antiviral şu an bulunan preparatın net bir faydası gösterilemediği için. Bizim hep gebelikte yaptığımız şey potansiyel fayda zararına bakmak. Zaten potansiyel faydası yok ya da minimum olduğu için şu anki güncel bilgide gebelikte bu riski alınmasına gerek yok.
İkincisi solunum desteği. Gerek olursa tabii ki de gebelikte her türlü solunum desteği hayati koşullarda verilebilir. Herhangi bir sakıncası olmaz. Hatta tam tersi oksijen satürasyonumuzun düşmesinin anne karnındaki bebeğe ve anneye zararı olur. Peki steroid kullanılabilir mi? Şu an güncel tedavide Covid'li hastalara gebe olsun olmasın ileri hastalıklarda steroid yani kortizol veriliyor. Gebelikte de gebe olmayan kadınlarda kullanıldığı gibi kortizol tedavisi Covid'de güvenli bir şekilde kullanılabilir. Bununla ilgili bir problem olmaz. Yani şu an hastanede yatarsak oradaki hekim arkadaşlarımız da uygulayacağı işte parasetamol tarzı ateş düşürücü ilaçlar ve kortizol ve solunum desteğinin gebelikte bir zararı olmaz. Bunlar uygulanabilir. Diğer antiviral tedaviyi ben önermiyorum. Önermeme nedenim de Covid'de gösterilmiş net bir faydası olmadı bizdeki şu an Türkiye'de kullanılan ilacı. Bahsettiğim etken maddeli virüsün çoğalmasını engellediği düşünülen ilaç Favipiravir. Şu anki güncel literatürde gebe olunsa olunmasa da Favipiravir'in etkili olduğu net kanıtlanmadığı için ben gebelikte önermiyorum. Ama net kanıtlansa kâr zarar oranı güdülerek verilebilir ama şu an büyük ihtimalle zaten faydası olduğu düşünülen bir ilaç değil. Gebelikte Covid enfeksiyonu geçirmemizde neler bizi beklediğini, hangi ilaçları kullanabileceğimizi bunları bahsettik. Bir de burada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Eğer hastaneye yatış verildiyse kesinlikle kan sulandırıcı iğneyi Covid olan her gebeye başlanması gerekir. Düşük molekül ağırlıklı heparinin. Ama hastaneye yatışı olmadıysa kesinlikle gerek yok. İlk bölümde bunları bahsettik. İkinci bölümde de size messenger R N A aşısı nedir, nasıl etki eder bunlardan bahsedeceğim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi ikinci bölüme geçtik. İlk bölümde neden bahsetmiştik? Gebelikte Covid enfeksiyonu riskleri anne ve bebek için, bunun geçirilmesi durumunda hangi ilaçları kullanmamız gerekir, kullanabiliriz ya da kullanmamamız gerekir. Bunları detaylı bir şekilde bahsettim. İkinci bölümde de messenger R N A nedir, messenger R N A aşı teknolojisi nedir bunu anlatacağım. Normalde vücudumuzun hücrelerinin merkezinde bir çekirdek vardır ve çekirdekte bizim genetiğimizi taşıyan, kodlayan D N A isimli genetik kopyamız, materyalimiz vardır. Vücudumuz, hücremiz bir protein üretmek istediği zaman D N A'dan bir protein sentezi üretimi olur. Bunun ismi messenger R N A, yani haberci R N A. Çekirdekteki D N A, messenger R N A isimli bir protein üretir ve bu protein çekirdekten dışarı çıkar ve hücrenin dış kısmı, sitoplazma dediğimiz kısma geçerek burada vücudumuzun, hücremizin için gerekli olan proteini üretir, sentezler. Şimdi aşıdaki mantık ne? Covid virüsünün dışında spike dediğimiz dikensi proteinler var. Bu Covid enfeksiyonunun virüsünün bizim hücrelerimize tutunmasını ve yerleşmesini sağlıyor. Şimdi eski aşı teknolojisi nedir? Birçok aşıda olan şey. Biz bu spike proteini, yani virüsün bir proteinini, genetik materyalini taşımayan dıştaki bir proteinini aşı olarak vücudumuza verdiğimizde vücudumuz bu proteini tanıyor. Buna karşı antikorlar üretiyor. Bu üretilen antikorlar vücudumuzda hazır olarak bekliyor. Virüs geldiğinde virüsün genetiğini tanımasa bile dışındaki tutunmasını sağlayacak olan proteine karşı savaş açıyor ve virüs vücudumuza ya giremiyor ya da girse bile yeterince çoğalamayıp hastalığı hafif geçiriyoruz. Bu standart bir aşı teknolojisi.
Şimdi yeni teknolojide messenger R N A teknolojisinde ne oluyor? Şimdi bu m R N A, haberci R N A'nın görevi tüm vücuttaki proteinleri üreten bir haberci. Yani onun genetiği nasıl üretilecekse onun kopyasını sunduğumuz bir yemek kitabı gibi düşünün. Hani D N A'yı bir yemek kitabı gibi düşünün. Üretilmesi gereken yemek, mesela ne yemeği yapacağız? Mantı yemeği yapacağız. Sadece mantının tarifini bir kağıda yazıyor ve sitoplazmaya gönderiyor hücrenin dışına ve vücudumuz bundan örnek veriyorum mantı yapıyor. Bu sadece üretilen proteinin yemek kitabından çıkmış o yemeğin tarifini verildiği bir haberci gibi düşünün. Bir kağıt parçası gibi düşünün. Standart aşıdan farkı ne? Şimdi bu aşılarda fark şuradan geliyor. Biz normalde o spike dediğimiz dışarıdaki proteini direkt hazır vermiyoruz. O proteinin nasıl üretileceğine dair genetik kopyayı biz aşı olarak veriyoruz. O aşı hücreden içeri giriyor, aşıdaki o protein. Vücut bunu okuyor ama çekirdeğin içine girmiyor. Sadece sitoplazmanın içine giriyor. Hani bazı aşı karşıtları diyor ya, bu bizim genetiğimizi değiştirecek. Bunun bizim çekirdeğimizle, genetiğimizle bir alakası yok. Çekirdeğe girmiyor bile. Sitoplazmada kalıyor. Oradaki tarifi protein üreten ribozom okuyor. Aynı şekilde o spike proteinini bu sefer vücut kendi üretiyor. Dışarıdan spike proteinini vermedik. Onun tarifini verdik. Vücut bu sefer onu kendi üretti ve ürettikten sonra o proteini tanıdı ve ona karşı antikor üretiyor ve o antikorlara karşı da virüs gelince virüsün o tutunmasını sağlayan spike dikensi çıkıntılarına karşı savaş açaraktan bizleri enfeksiyondan koruyor. Onun için messenger R N A dediğimiz olay budur. Bunun bizim genetiğimizin değiştirilmesi hiçbir alakası yoktur ve olamaz. Bu aşı yıllarca zaten bu teknolojide çalışılıp en çok bu o kadar kısa ömürlü bir protein ki zaten vücuda girdiğinde kayboluyor. İlk başlarda bu teknolojinin gecikmesinin nedeni bilim adamları bunun hücrede kalmasını sağlamakta zorlandılar. Ama bunu artık bir protein etrafına yağ kılıfıyla aşının içerisine enjekte ettiklerinde bir miktar daha vücutta kalıp bu şekilde hızlı bir şekilde sonlanıyor, protein yıkılıyor ama o zamana kadar vücut zaten proteini üretmiş oluyor. Messenger R N A bu demek. Bu aşının hiçbir şekilde teknik olarak bizim D N A'mıza girmediği için D N A'mıza zarar vermesi, D N A'mıza entegre olması ya da hani herhangi bir genetiğimizle ilgili bir şey yapmasının hiçbir alakası yok. Genetik materyaller farklı ama bilinmediği için sanki böyle komplo teorileri üretiliyor ama hiçbir alakası yok ve bilimsel olarak zaten mümkünatı da yok. Buna bağlı olaraktan hani bunun gebelik harici R N A aşılarının, messenger R N A aşılarının hiçbir zararı yoktur. Bundan yana endişe edecek herhangi bir şey yoktur. Bundan dolayı gebe olan olmayan herkese aşı yaptırmalarını öneriyorum. Videomun ikinci bölümünde bu genel bilgiyi verdikten sonrasında üçüncü bölümünde de sizlere gebelikte bu messenger R N A aşılarının, Covid aşıları ilgili yapılmış bilimsel araştırmalar, faydası var mı, zararı var mı, potansiyel riskleri var mı, neden öneriyoruz, bunları kanıtlarıyla size anlatmaya çalışacağım. Üçüncü bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
İkinci bölümünde size messenger R N A teknolojisi nedir? Bundan bahsettim. Şimdi üçüncü bölümde de gebelikte Covid aşısı yapılmalı mıdır? Bunlardan size detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Gebelikte Covid aşısı yapılmalı mıdır? Şimdi Covid aşısı biraz hızlı çıktı. Hızlı çıkması sanki bazı aşılarla ilgili yapılan güvenlik kısımlarının erken geçtiğiyle ilgili bir yanlış anlaşılmaya neden oldu. Aslında aşının erken çıkmasının hiçbir şekilde o standart aşıdaki o faz bir, faz iki, faz üç çalışmalarla ilgili hiçbir şey öne alınmadı. Hepsi uygulanması gerektiği gibi uygulandı. Ancak günümüzde sonuçta kaynak aktarımı fazla olursa, bir aşı birçok kişiyi etkileyecek olursa çok daha hani mesela belki beş aşıyı araştıracakken tüm kaynağı ona aktarıp çok kısa sürede aşı çıkabilir. Bu aşının zararlı olduğunu ya da güvenliliğiyle ilgili çalışmaların sınırlı olduğunu göstermez. Şimdi aşıyla ilgili ilk yapılan çalışmalara gebeler ve emzirenler dahil edilmedi. Bununla ilgili Amerika'daki meslektaşımız bilim adamlarının aslında çok önerisi oldu. Bunlara gebeleri de ilave edelim diye ama ilk aşı çalışmalarına ilave edilmedi. Ondan dolayı ilk çıkan çalışmalardaki, aşı ilk çıktığı zamanlardaki bilgilerimiz hayvan çalışmalarından ibaretti. Gebe hayvan çalışmalarında. İlk başta hayvan çalışmalarından bahsedeceğim size. Gebe ratlarda ve tavşanlarda yapılan çalışmalarda insanlarda uygulanacak dozun çok daha yüksek miktarı verilmesine rağmen doğan bebeklerde, doğan hayvanların yavrularında gösterilmiş hiçbir hani anomali, herhangi bir gebelikle ilgili komplikasyon gözükmedi. Şimdi Amerika'da V-Safe diye bir uygulama var. Burada şunu yapmaya çalışıyorlar. Tamam, aşı bu tüm ilaçlar içinde milyonlarca kişi oluyor. Çok e, standart uygulamalardan geçti ve güvenli olduğunu gördük ama gerçekten uzun vadede ileri zamanlarda farklı yan etkileri, nadir görülen yan etkileri varsa bunları da raporlayalım. Önlenebilecekse önleyelim. Burada V-Safe diye uygulamada aşı olan herkes buna kaydoluyor. Sonrasında gösterildi ki birçok gebe aşı olduğunda gebeymiş, yani birçok kadın gebe olduğunu bilmeden aşı olmuş. İleri zamanlarda aşı olma tarihiyle gebelikle ilgili olan haftası kıyaslanıldığında bunun kanıtı olmuş oluyor. O haftada o hasta gebeydi. Ve bu bilmeden olanlar, kendi gönüllü olarak olanlar ve bu bize artık insanlarla ilgili, insan gebelerle ilgili çok fazla bilimsel bilgi elde etme şansı oldu. Şu an bu veri tabanında neredeyse yüz altmış beş bin gebeye ulaşıldı. Yani yüz altmış beş bin tane gebenin kaydı tutuluyor. Birinci soru, ilk incelememiz gereken, gebelikte aşı olursak düşükle sonuçlanmayan bir gebeliğimiz olur mu? Yani düşük ihtimalini artırır mı? Bununla ilgili çok güzel bir çalışma çıktı. Yaklaşık iki bin beş yüz gebe üzerinde yapılan bir çalışma. yirminci haftadan önce gebeliğin hani en riskli olarak kabul ettiğimiz organ oluşumu olan haftasından önce aşı olan iki bin beş yüz gebe üzerinde yapılan bilimsel araştırmada gebeyken aşı olan hastalardaki düşük oranının gebeyken aşı olmayan hastalardaki düşük oranıyla eşit olduğu gösterildi. Yani bu bilgi bize neyi gösteriyor? iki bin beş yüz hasta üzerinde yapılan çalışmada gebelikte aşı olmak düşük ihtimalimizi artırmıyor. Bu birincisi. İkincisi, yaklaşık sekiz yüz elli tane doğum yapan gebeyle ilgili çok güzel bir çalışma çıktı.
Bunda da ilkinde düşükle ilgili olan kısmı kıyaslamıştık. Bunda da aşı olmak bebekte düşük doğum ağırlığına neden oluyor mu? Hani kilosu daha küçük bir bebek sahibi olmamıza neden oluyor mu? Şeker, gebelik şekeri riskini artırıyor mu? Erken doğum riskini artırıyor mu? Sezaryen oranlarını artırıyor mu? Anne karnında ölü bebek oranlarını artırıyor mu? Ve doğumdan sonra bebeğimizle ilgili bir problem yaşama ihtimalimizi artırıyor mu diye kıyaslanıldığında sekiz yüz elli aşı olan gebenin doğumu daha önceki aşı olmayan gebelerle kıyaslanıldığında hiçbir şekilde bu ihtimallerde artış gösterilemedi. Bu bilimsel çalışmada bize neyi gösteriyor? Gebelikte aşı olmamız, bebeğimizde erken doğum, düşük doğum ağırlığı, suyunun azalması, gebelik zehirlenmesi riski, anne karnında ölü doğum gibi bir riskin asla artmadığını gösteriyor. Başka bir yapılan çalışmada da gebelikte doğum sonrasında, gebelikte aşı olan annelerin bebeklerinde anomali dediğimiz hani bir sıkıntı var mı? İşte buna neler dahil? Kalbinde delik dahil, yarık damak dudak dahil, parmak sayısında eksiklik ya da fazlalık dahil gibi. Bu çıkan araştırmalarda da hiçbir şekilde gebelikte aşı olunmasında bebekte anomali riskini artırdığı gösterilemedi. Bu da aşının tamamen güvenli olduğunu bize bildiriyor. Aşı olduktan sonrasında kan sulandırıcı herhangi bir ilaca gerek var mı? Bu soru çok soruluyor. Kesinlikle böyle bir ilaca gerek yok. Hastalarımız hep diyor ki hocam bu aşılar tromboz yani pıhtılaşma riskini artırıyormuş. Pıhtılaşma riskini artırdığı gösterilen tek bir aşı var. O aşıda dahi bu risk iki yüz binde bir ihtimal. O aşı zaten Türkiye'de uygulanan bir aşı değil. Ondan dolayı ki o aşı da yanlış değildi. O da uygulanabilir. iki yüz binde bir çok nadir ama bizim şu an ülkemizde uygulanan aşılarda böyle bir risk zaten gösterilememiş. Bu bulgulara göre gebelikte aşı yapılması her haftada güvenli gözüküyor. Mesela ilk doz aşımızı olduk. Gebe olduğumuzu bilmeden ikinci doz aşımızın zamanı geldi. Ki ben öncelikle BioNTech aşısı öneriyorum. Çünkü çok fazla gebelikle ilgili bilimsel çalışma olduğu için hem gebe olan olmayan herkese karşı koruyuculuğu daha yüksek olduğu için hem de gebelikte güvenli olduğunu daha çok bildiğimiz için. Şu anki bilimsel bilgiler BioNTech aşısını üç hafta arayla iki doz öneriliyor. Mesela gebe olduğumuzu öğrendik ya da öğrenmeden yaptırdık. Sonra üç hafta sonra geçti, altı haftalık gebe olduğumuzu biliyoruz. Kesinlikle ertelenmesine gerek yok. Gebeliğin her haftasında organ oluşumu olan ilk on iki hafta dahi bu çalışmalar yapılabileceğini bize güvenli bir şekilde gösteriyor. Gebelikte ilk doz aşı yapıldıktan sonra on beşinci günden sonra kordondan bebeğe de geçtiği gösteriliyor aşı antikorlarının, ama bu lütfen şöyle bir yanlış anlaşılmaya neden olmasın. Çünkü bana çok soruluyor hani bu muayeneler sırasında. Hocam biz aşımızı doğuma yakın olalım, o zaman bebeğimize geçsin. Hayır. Tesadüfen o zamana denk geliyorsa aşınız, hani bu zamana kadar olmadıysanız, mesela otuz yedinci haftadaysanız hemen olun. Bebeğinize de tabii geçer ama bebeğime de geçsin, hani antikorlar bebeğimi de korusun diye gebelikte son haftaları beklemek kesinlikle çok yanlış. Çünkü anlattığım gibi birinci bölümde gebelikte Covid enfeksiyonu geçirilmesi çok tehlikeli. Bebeğimiz için çok büyük riskler oluşturuyor. Ondan dolayı hiçbir hafta beklemeden bir an önce aşımızı olmamız gerekli. Şimdi bir başka soru. Bizim gebelikte önerdiğimiz başka aşılar var. Neyi bunlar? Tetanoz aşısı, influenza, grip aşısı. Bunlar arasında bir süre geçmesi lazım. Hani tetanoz aşısı olduk. Hangi hafta sonrasında BioNTech olabiliriz? Hiçbir süre geçmesine gerek yok.
Ama yine de hani kol ağrısı yapabileceği için üç dört gün bekleyebilirsiniz ama bilimsel olarak bir hafta bekleyin, iki hafta bekleyin diye bir süre yok. Bir an önce iki aşınızda olabilirsiniz. Kan uyuşmazlığı iğnesiyle aşının hiçbir alakası yok. Kan uyuşmazlığı iğnesiyle aynı gün dahi bu aşıyı olabilirsiniz. Bu da bizde herhangi bir dezavantaj oluşturmayacaktır. Bir de aşıyla ilgili çok yanlış bilinen şey, aşı kısırlık yapıyor mu? Bununla ilgili hipotez şuradan geliyor aslında. Böyle bir hipotez, böyle bir bilimsel bilgi yok kesinlikle. Bu antikorlar plasentada da benzer olduğu için plasenta ile ilgili bir sıkıntı yaratıp da hani doğurganlığı azaltır mı diye bununla ilgili hiçbir gösterilmiş bilimsel bir veri yok. Ayrıyeten zaten aşı azaltıyorsa Covid'in kendini de azaltması gerekir bu mantıkla. Sonuçta Covid geçiren hasta da bu antikorlar oluyor. O zaman Covid geçiren insanların da çocuğunun olmaması lazım. Bu da tamamen yanlış bir bilgi. Kesinlikle böyle bir bilgi yok. Aşı ile ilgili ilk dozdan sonra yüzde üç ihtimal BioNTech'ten sonra, ikinci dozdan sonra yüzde on beş ihtimalle ateş çıkabilir. Ateşimiz çıkması durumunda, otuz sekizi geçmesi durumunda parasetamol beş yüz miligram kullanabiliriz. Aşıyla ilgili yan etkiler olabiliyor ama bunlar en fazla üç gün sürüyor. Hatta gebe hastalarda yan etkilerin daha az olduğu gösterilmiş. Bu yan etkiler nedir aşıyla ilgili? İşte baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik, ateş çıkması gibi. Ondan dolayı bunlar antikorumuzun üretildiğini gösterir. Bunlardan hani endişe etmememiz gerekir. Çok uzun sürmüyor. üç günü geçen hasta sayısı neredeyse yok denecek kadar azdır. Ondan dolayı bunları biz her hastamıza olmadan önce söylüyoruz ki olması durumunda panik olmamaları için. BioNTech aşısını tüm gebelerimize her haftada kaç haftalık olurlarsa olsun yaptırmasını öneriyorum. üç hafta arayla iki doz şeklinde yapılması gerekmekte. Bizim tüm bilimsel bilgilerimizin çoğunluğu sırf aşı için değil. Mesela size yaptığımız akciğer geliştirici iğne, doğum zamanı planlamamız, neredeyse tüm bilimsel bilgiler genellikle hani Amerikan Birleşik Devletleri orijinli bilimsel makalelere yönelik olduğu için ve Amerika'da da messenger R N A aşıları genellikle tercih edildiği için hani ülkemizdeki diğer aşıyla ilgili çok fazla bilimsel bir bilgimiz yok. Ama şu anki güncel bilgiler ışığındaki çok güzel bir kayıt sistemi olduğu için her gün yeni yeni veriler geliyor. BioNTech aşısı gebelikte kesinlikle güvenli bir şekilde yapılabilir. Tabii ki de bazı hastalarımız bize şu soruyu soruyor. Hocam bu aşının otuz yıl sonraki etkisini biliyor musunuz? Hiçbir ilacın otuz yıl sonraki etkisi. O zaman gebelikte hiçbir şey kullanmamamız lazım. Hani o zaman akciğer geliştirici iğne de yapmamamız lazım. Antibiyotik de yapmamamız lazım. O zaman hiçbir şey yapmayalım. Böyle bir şey yok. Sonuçta Covid enfeksiyonunun da gebelikte geçirdiğinde belki otuz sene sonra anne karnında Covid enfeksiyonu geçiren bebeklerin zeka engelli olduğu ile ilgili bilimsel çalışma çıkacak. Buradaki önemli olan biz bir şeyi önermemizdeki şu anki bilimsel veriler ışığında BioNTech aşısının gebelikte olmasının anne ve bebek için potansiyel faydası anne ve bebek için potansiyel zararından kat kat misli misli yüksek. Ondan dolayı muhakkak BioNTech aşımızı zaman geçmeden olalım. Doğumu beklemeyelim, gebeliğin son haftalarını beklemeyelim. Belli bir haftanın geçmesini beklemeyelim. Bundan tüm gebelerimiz fayda görecektir. İleri yaşlı, obez, şeker hastası, diyabeti olan ve tansiyon hastası olan gebelerimiz daha fazla fayda görecektir. Aynı şekilde emzirme döneminde de hiçbir bebekle ilgili bir hafta beklensin, kırkı çıksın böyle bir şey yok. Emzirme dönemindeki annelerimiz de BioNTech aşısını güvenlikle olabilirler. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir konuda görüşmek üzere. İyi günler.